7 numaralı soru, bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir diye gelmiş. Parçamızın giriş cümlesine baktığımda açıkçası yazdıklarımı birini okuturken sanki kimseyle paylaşmak istemediğim sırlarımı öğreniyorlarmış gibi gelir. Burada bir duralım. Bir yazar yazdıklarını birine okutuyormuş, okuturken kapıldığı duyguyu anlattı bize. Bununla ilgili baktığım zaman A seçeneği daha çok fantastik ürünler mi yazarsınız ifadesi zaten eleniyor. Çok farklı bir yere gittiğini görüyoruz. B seçeneği yazdıklarınızı ilk önce kime okutursunuz? Bu beklesin deriz. Yazdıklarıyla ilgili olan bir durum. C seçeneği hangi konularda yazmayı tercih ediyorsunuz İfadesinden biraz daha uzak olduğunu görüyoruz ve eliyoruz. D seçeneği yazdıklarınız bir onaya tabi tutuluyor mu? Bir dursun derim. Çünkü başkalarıyla paylaşmak istemediği sırları öğreniyorlarmış gibi hissediyormuş kendisi. Beklesin diyoruz. Edirne, yazarken çevrenizdekilerden etkileniyor musunuz? Yazarken onlardan etkileniyor mu, etkilenmiyor mu onu bilmiyoruz ama giriş cümlesi sanki bununla pek de uygun değil. Bu nedenle E seçeneği elemeyi tercih ederim. Bu durumda B ve D seçenekleri kalır. Devam ettiğimde ise o nedenle paragraf paragraf okutmaktan ziyade konuyu paylaşırım önce. Özellikle benim gibi fantastik hikayelerle büyümüş arkadaşlarımdan bir okur gözüyle konular ve ayrıntılar hakkında yorum da alırım öncelikle. Böylece hikaye dış bir gözle bakılmış olur. Sonra tabii editörlerime kalır söz. O halde yazdıklarınızı ilk önce kime okutursunuz? Aslında paragraf paragraf okutmaktan ziyade konu hakkında bir bilgi veririm. O bilgi noktasında arkadaşlarımın görüşlerini alırım. Ama en son söz editörlerime kalır. Dolayısıyla yazdıklarımı ilk önce kim okur? Editörlerim okur. Böylece sorunun cevabı B seçeneği olur. Peki D nasıl elenir? Yazdıklarınız bir onaya tabi tutuluyor mu? Yazdıklarının onaya tabi tutulup tutulmaması değil mesele. Yazdıktan sonra yazdıklarının karşı taraftaki ya da birilerindeki izlenimlerinin neler olabileceği. Bu nedenle D seçeneği elenmektedir.